Bir tane acısız çift lavaşlı değil mi hacı?
Evet, koydum.
Anlaşıldı, tamam. Bu acısız değil mi babacığım? Bu senin bir tanesi, bak buraya. Bak buraya. Limonu bak, yeter mi bu? Aha. Al şunu bak buraya. Poşeti açar mısın lütfen? Bir, iki. Harikasın. Acı. Acı.
Normal.
Normal bir kişilik. Hadi oğlum. Al şunu.
Tamam, yapıyoruz hocam, yapıyoruz.
İş yerinde yiyeceksin değil mi hacı?
Evde.
Evde gel. Al şunu güzelce bir sarmalama yap. Bir, iki. Al sana bir ekmek daha bırakayım sana ne olur ne olmaz diye. Evet acı. Abi gel sen gel bu tarafa, tamam acı. Acı nasıl olsun? Acı bu senin, bu senin. Şimdi poşet tak, poşet tak. Poşet. Yes. Al şunu. Okay, oraya. Okay, thank you. İndir oraya. Ha? Ha, okay, thank you. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Evet, thank you. Thank you.
Nar ekşisi olmasın, acı bol olsun.
Acı bol olsun, nar ekşisi yok. Bak buraya, takip et beni.
Limon da olmasın.
Aha, bak buraya. Aha, limon da yok. Yeşillik var sadece.
Aynen.
Hoş geldin çocuk adam. Nasılsın? Bak bir, iki, üç. Bunu da çocuğa ver. Hah. Oo harika. Bak. Of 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 of. Oo harika, ver çocuğa. Aferin sana. Hadi bakalım. Evet. Acı nasıl olsun? Yeşillik limonlar her şey var. Acılı yeşillik limonlar işte bak buraya. Elindeki torbayı aç bana doğru çevir, sıkı tut önüne bak. Elindeki torbayı aç. Aha. Al şunu, bu senin. Bu senin. Getir buraya, getir gel. Eline sağlık. Hadi babacığım, evet. Acısız yeşillik limonlar hepsi var. Bak buraya. Nar eksisine bak, bak buraya. Yeter mi bu? Yeter. Limon sever misin? Bak buraya. Poşet açar mısın çocuk abla? Bu çocuk ablanın eline sağlık. Harika babacığım. Acılı bir tane savcı hanıma, savcı hanım bak buraya. Yeter mi bu? Yetmez. Bak buraya o zaman. Dur dediğin anda duracağım bak. Poşet açar mısın lütfen? Bana doğru çevir, sıkı tut önüne bak. Al şunu. Harika. Eline sağlık.
Paket Ali abi.
Limon daha da mı istiyorsun? Var sıktık, daha da istiyorsan bak buraya. Bak buraya. Aha. Al şunu hadi oğlum. Aha.
Paket Ali abi.
Bak.
Küçük boy.
Küçük bu acı.
Tat, tatlı acı olsun.
Tatlı acı.
Aynen öyle. Bol lavaş, bol yeşillik.
Anlaşıldı, tamam. Bol yeşillik, komple. Aç elindeki torbayı aç bana doğru çevir, sıkı tut önüne bak. Aha. Poşeti aç bana doğru çevir. Bir, iki, üç, dört, beş. Al şunu gel gitme. Al bu senin bir, iki. Al bu da senin, harikasın. Al olsun gel acı. Yeşillik limonları her şey var.
Nasıl istersen.
Nasıl sen nasıl istersen bak buraya. Takip et beni, bak buraya. Elindeki torbayı aç bana doğru çevir, sıkı tut önüne bak. Bir, iki, harikasın. Evet seninki nasıl olsun acı? Acısı, acısı bol. Acısı bol ha. Bak buraya. Bak buraya. Yeşillik, limon, nar ekşisi. Bak buraya. Soğan.
Al şunu bak. Nar ekşisine bak. Dur dediğin anda duracağım. Bak buraya.
Dur abi dur dur tamam.
Elindeki torbayı aç bana doğru çevir. Sıkı tut önüne bak lütfen. Bu senin bir, iki, harikasın var ya, müthiş bir şeysin sen.
İki acılı iki acısız.
Hayır.